Evet arkadaşlar, üçüncü sınıflar için matematik birinci videomuzu hazırlamıştık. Tabii ki bununla ilgili ne yapmamız lazım? Etkinlik yapmamız lazım. Biz de etkinliğimizi buraya hazırladık. on dokuz sorumuz var. Ee, isteyen kaydı durdurup yapsın. Daha sonra videoyla karşılaştırsın. Soru bir. Sayıları yazmak için kullandığımız rakamlar kaç tanedir? Evet. A şıkkı dokuz, B şıkkı on, C şıkkı sonsuz. Bazı arkadaşlar sayılar sonsuz olduğu için cevabı sonsuz sanabilir ama bize sayıları sormuyor, rakamları soruyor. dokuzda kandırıcı bir cevap. Cevabımız B şıkkı on. Zaten birinci sorunun cevabı ikincide de var. Dikkat edersek buluruz. Soru iki. Aşağıdakilerden hangisi rakamları doğru olarak verilmiştir? Hangisinde? Hangisinde? Evet. A şıkkına bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi bunlar doğru da bir eksik var burada değil mi? Ne o? sıfır eksik burada. B şıkkına geliyor. Bak sıfırı vermiş. Çok güzel. Devam etmiş. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aa, on demiş. Bu olmadı. İki tane şey var bu. Bak burada iki tane rakam kullanılmış. on yok. dokuzda bitecek. C şıkkına bakıyorum. Sıfırdan başlamış. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, cevabımız C şıkkı. Ve bu sayıların da toplam on tane olduğunu görebiliyoruz. Ee, birinci sorundaki sorunun cevabı için. Devam ediyorum. Evet. Şimdi üçüncü soruya gelelim. Üçüncü soruda diyor ki aşağıdakilerden hangisi üç basamaklı bir sayıdır? A şıkkına bakıyorum yüz. Evet, bu üç basamaklıdır. B'ye bakıyorum sıfır yirmi dokuz. Bu iki basamaklıdır. C şıkkında sıfır sıfır sekiz. Bu da bir basamaklıdır. Çünkü yüzler ve onlar basamağında sayı olmadığı için okunmaz. Cevabımız A şıkkı. Dördüncü soru. beş yüz otuz sekiz sayısının okunuşu nasıldır? A şıkkı beş yüz otuz üç, bak üç. Birler basamağında yanlışlık var. B şıkkı üç yüz elli sekiz değil. C şıkkı beş yüz otuz sekiz, cevabımız C şıkkı. Gelelim beşinci soru. yedi yüz dokuz sayısının okunuşu nasıldır? Okuyoruz. A yetmiş dokuz. Sanki bu yokmuş gibi söylemiş. Hayır. B şıkkı yedi yüz dokuz. Yani doğru cevap B şıkkı. Ama bir de göz yanılması olabilir. yedi yüz doksan var. Ona dikkat edelim. Evet. Altıncı soruya geçiyoruz arkadaşlar.
Evet. Altıncı soruda da kalemimizi alalım önce. dört yüz seksen iki sayısının rakamla yazılışı nasıldır? A şıkkına bakıyorum. Bakın. Bazı arkadaşlar böyle yapıyor. Bakın dört yüz seksen iki. Sanki doğruymuş gibi değil mi? Yanlış. B şıkkını okuyorum. dört yüz seksen iki. Bu doğru. Cevabımız B şıkkı. C'ye bakıyorum. O da göz yanılması olabiliyor ya. dört yüz yirmi sekiz. Bu da yanlış. Cevabımız B şıkkı. Yedinci soruya geliyoruz. sekiz yüz üç sayısının rakamla yazılışı nasıldır? A şıkkına bakıyorum. sekiz yüz üç. Doğru A şıkkı. B şıkkında gene göz yanılmasıyla sekiz yüz otuz diyebilir. C şıkkında standart hatalardan bile bakın sekiz yüz üç. Evet, cevabımız neymiş? A şıkkı. C şıkkında ise sekiz yüz üçün yazılışı yanlış. Orası sekiz bin üçtür, unutmayın. Soru sekiz. Aşağıdaki ifadelerde hangisi yanlıştır? A. üç basamaklı en küçük sayı yüzdür. Doğru. üç basamaklı en büyük sayı dokuz yüz doksan dokuzdur. O da doğru. C şıkkına gelin. üç basamaklı en büyük, en küçük sayıda tüm rakamlar aynıdır. Evet. üç basamaklı en küçük sayı yüz değil miydi? E, tüm sayılar aynı mı? Hayır. Bir tane bir var, iki tane sıfır var. Cevabımız C. Çünkü yanlışı sordu bize. Değil mi? Gelelim diğer soruya. Soru dokuz. Yukarıdakilerden hangisi yüzlük taban bloğu? Bakıyoruz. A şık. Bakıyoruz. A şıkkında yüzlük taban bloğu var. Doğru. Bu A şıkkıdır. B'deki ise onluk taban bloğu. C'deki ise birlik taban bloğu. Onuncu soruya geliyorum. Aşağıdaki aşağıda taban bloklarıyla gösterilen sayı kaçtır? Taban bloklarına bakıyoruz. Burası yüz. Burası da yüz, iki yüz. Bura on, iki yüz on dört. Evet. iki yüz on dört B şıkkında var. Değil mi? Evet. Gelelim on birinci sorumuza. Hemen bulalım bunu.
Evet, on birinci sorumuzu çözmeye hazır mıyız arkadaşlar? Gene güzel bir soru tipi. Bunu zaten denemelerde anlatmıştık. Dikkat etmemiz lazım sadece. Aşağıdakilerden hangisi yüz otuz üçtür? Taban bloklardan hangisi yüz otuz üçtür? Ona bakıyorum. A şıkkına bakıyorum. yüz mü iki yüz mü? iki yüz. iki yüz on üç değil. B şıkkına geliyoruz. yüz üç. otuz yok. Onluk yok. C şıkkına geliyorum. yüz on, yirmi, otuz. yüz otuz bir, iki, üç. yüz otuz üç. Cevabımız tabii ki Ceyhan C şıkkı. Değil mi arkadaşlar? on ikinci soruya geliyoruz. on ikinci soruda ne diyor? Abaküslere vermiş. Yukarıdaki abaküslerden hangisi üç yüz kırk beştir? üç yüz kırk beş. Yani yüzlüğünde üç tane, onluğunda dört tane, birliğinde beş tane boncuk olacak. Bakıyoruz A şıkkında. A şıkkında yüzlerde üç var. Onlarda dört var. Birlerde beş var. üç yüz kırk beş. O zaman cevabımız A şıkkı. B'de ise bakıyoruz dört yüz, evet. Burada yok sayı, sıfır koyduk. iki. dört yüz iki. C şıkkına bakıyoruz. üç yüz kırk bir. O da değil. on üçüncü soruya geliyoruz. dört yüz beş sayısının abaküs ile gösterilişi hangisidir? dört yüz beş. Yüzler basamağı dört olacak değil mi arkadaşlar? Bakıyoruz A şıkkına, burası dört. Çok güzel. Ama onlar basamağında sayı olmayacak. Çünkü burada var ama soruda yok. Bu şık değil. B şıkkına geliyoruz. Yüzler basamağı dört, çok güzel. Onlar basamağı sıfır. Yani hiç boncuk olmayacak. dört yüz. Birler basamağı beş olacak. Evet. dört yüz beşi bulduk. B şıkkıymış. C şıkkına bakarsak yüzler basamağı dört. Onlar basamağı beş. Birler basamağı iki. dört yüz elli iki. Demek o da değil. Cevabımız B şıkkı. Evet, gelelim on üçüncü soruya. on üç, on dördüncü soruya geldik. Evet, çok güzel.
Şimdi kalemimizi alıp incelersek on dördüncü soruda bizden ne istiyor? Dikkat edin arkadaşlar, okuyun soruyu. Evet. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Doğruyu arıyoruz. Bakın. A şıkkında dört yüz otuz beş var. B şıkkında dört yüz otuz beş var. C şıkkında dört yüz otuz beş var. Acaba nerede bir yanlışlık var? Dikkat edelim. Peki dört yüzlük tamam yeri doğru. üç birlik. Aa, burası birlik değil ki. Burası onluk bölümü. Yanlış. B şıkkına bakıyorum. dört yüzlük. Doğru mu? Doğru. üçün olduğu yer onluk mu? Doğru. Birlik beş doğru. O zaman cevabımız B şıkkı. C'ye bakıyoruz. A yüzlük bölümüne birlik yazmış gördüğünüz gibi. Birlik bölümüne de yüzlük yazmış. İki hata birden var burada değil mi? Evet, devam ediyoruz. on beşinci soru. altı yüzlük, dört birlik, üç onluk sayısını bulun. Bakın. Öğrenci görür görmez ilk sayıları gördüğü için ona göre değerlendirir. Cevap altı yüz kırk üç diyebilir mi? Evet. Doğru mu? Yanlış. Neden yanlış? altı yüz doğru. Var altı yüz. Ama dört birlik diyor. Bak burası birlik değil. Burası onluk. Birlik bu tarafa gelecek. Değil mi? üç onluk. Biz hemen onluğu bulup yüzlükten sonra yerine koyuyoruz. üç onluk. O zaman nerede var? Burada var. Birlik kaç taneydi? dört tane. O da burada. altı yüz otuz dört. Bu da kandırıcı cevap. Cevabımız B şıkkı. on altıncı soruya geliyorum. yedi yüzlük dokuz birlik sayısı kaçtır? Bak yedi yüz. Bu yedi yüz. Onluk var mı? Yok. Yoksa sıfır olacak. Tamam. yedi, sıfır, dokuz birlik. O zaman sayımız yedi yüz dokuz. Cevabımız B şıkkı. Şimdi gelelim son sorularımıza. Kalemimizi hazırlayalım. Evet arkadaşlar. on yedinci soru. üç rakam vermiş. altı, bir, sekiz rakamlarından oluşan en büyük sayı kaçtır? Bakıyoruz. En büyük sayı diyor. Hemen altıyı yazmış burada. Hayır, en büyük sayı altı değil ki. En büyük sayı sekiz. B şıkkına bakıyorum. sekiz vermiş. Doğru. Ama sekizden sonra altı olması lazım. Burada bir var. Bu da değil. Evet, gördüğünüz gibi en büyük sayı sekiz, sonra altı, sonra bir. Cevap C şıkkı. on sekizinci soruya geliyorum. sıfır, yedi, beş rakamlarından oluşan en küçük sayı kaçtır? Ama üç basamaklı olacak. Dikkat edin. Bazı arkadaşlar e, en küçük beş, sıfır, beş, yedi olduğu için A'yı işaretliyor. Yanlış. Çünkü sıfır başa gelince bu sayı iki basamaklı oluyor. Çünkü üç basamaklı istiyor bizden.
B'ye bakıyoruz. yedi, beş, sıfır. Bu da en büyük sayıdır. C'ye geliyoruz. sıfır olmayınca başa bir sonrakine beş. beşe beşi koyduk. beş, sıfır, yedi. Yani beş yüz yedidir cevabımız. Son soru. on dokuz. dört, beş, üç rakamlarından oluşan en büyük üç basamaklı sayı ile en küçük üç basamaklı sayılar toplamı kaçtır? Hemen ne yapacağız? En büyük sayıyı yazacağız. En büyük kaç? beş. Sonra ne? dört. Sonra ne? üç. Peki en küçük sayılar hangisi? üç, dört, beş. Sonra toplamını sormuş. Bak farkını da sorabilir. Dikkat edin. üç, beş daha sekiz, dört, dört daha sekiz, beş, üç daha sekiz. sekiz yüz seksen sekiz. Cevabımız B şıkkı. Bakın dikkat ettiyseniz sorularımız çok zor değil. Ee, biz ileride daha da zor, karmaşık ve yeni nesil sorular hazırlayacağız. Ona göre siz e, basitten karmaşığa doğru yavaş yavaş çalışıp tekrar ederseniz inşallah başarılı olacaksınız. E, bundan sonra gene bir e, doğal sayılarla ilgili bir video dersi daha hazırlayacağız matematikten. E, gerekirse bir etkinlik daha hazırlayacağız. Artık siz takip edin bizi lütfen. Teşekkürler.